Muzaffer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar hocam.
Siz benim yaklaşık 3 yıldan beri horlama protezi kullanan hastamsınız.
Evet.
Konya'dan geldiniz bir kontrole. Hemen bir böyle bir video çekelim ki en azından bu tedaviyi merak eden kişilere bir fikir olsun. Şimdi 3 yıl öncesine gittiğimizde bu horlama ve uyku apnesi size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Neler yaptınız? Bunları bir bahseder misiniz kısaca?
Şimdi ilk sizinle tanışmadan önce bayağı bir uyku apnem ve burun horlamasım vardı.
Hı hı.
Hiç rahat uyuyamıyorum. Sabah kalktığımda sürekli ağrı kesiciyle her gün yaklaşık ağrı kesici alıyordum.
Nereniz ağrıyordu? Başınız mı ağrıyordu?
Başım ağrıyordu sürekli.
Evet.
Yani bunu başka migren mi acaba diye düşünüyorduk.
Hı hı.
Ama hastaneye gittiğimizde bunun uyku apnesinin olduğunu anladım.
Evet.
CPAP cihazı aldım. Daha sıfır hatayı evimde duruyor, kullanmadım daha. O arada sizinle tanıştım.
Evet. CPAP cihazını peki niye kullanamadınız? Ne oldu? Denediniz mi hiç?
Denedim hocam, çok zor kullanması. Yani rahat edemiyorsun.
Nesi rahatsız etti mesela? Evet.
Her tarafını kabloyla bağlıyorsun ağzına ağzına.
Evet.
Bir takıntı oluyor yani uyurken sana.
Evet.
Uykuya dalamıyorsun.
Aslında CPAP cihazı yanlış değil ama onun problemi alışmakla alakalı olan problem. Sonra bize geldiniz. Biz size protez yaptık.
Evet.
Neler değişti hayatınızda?
Bir anda zaten horlamam kesildi ilk günden. Eşimin demesiyle hiç horlamadım bugün dedi. Yani büyük bir gelişme. O zaman 80 kiloydum. Bir hastalıktan dolayı şu anda kilom 90 ve boğazım biraz da kapanmaya başlamış.
Evet.
Ama bunun sayesinde bu protez sayesinde şimdi daha rahatım ve hiçbir horlamam ve uyku apnesi olmadı.
Protez. Evet. Daha rahat nefes alıyorsun. Peki gün içerisinde nasıl hissediyorsun kendinizi?
Daha rahat nefes alıyorum. Nasıl hocam?
Gün içerisinde nasıl hissediyorsunuz?
Hocam gayet dinçim. Akşama kadar içtim.
Baş ağrınız geçti mi?
Geçti evet. Hiç ağrım yok.
Evet.
Hiç ağrı kesici kullanmıyorum.
Anladım.
Sadece diğer hastalıklarına ait.
Anladım. İnşallah diğer hastalıklarda her şey yoluna girecek diye.
İnşallah. Ben çok memnunum. 3 senedir kullanıyorum. Çok tavsiye ederim. Herkese tavsiye ederim yani.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.